Evet arkadaşlar, bugün bir rapimizle karşınızdayım arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün Minecraft nasıl indirir videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Minecraft 1.7.2. Arkadaşlar, Özgür Görgü ile beraber indireceğiz. Bakın arkadaşlar, size şuranın şeyini vereceğim arkadaşlar. Bunu. Bu normalde daha uzun buraya gelmesi ama ben size daha kolay sağladım. Böyle veriyorum arkadaşlar. Burada ne yazıyor? Gördüğünüz gibi U6 Z büyük P İndir yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika sonra inecek arkadaşlar. Tabii ben burada bir dakika bekledim. Error niye verdi? Üf be. Niye beni uğraştırıyorlar bunlar da böyle. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ne oldu ben de anlamadım bir an. Şuradan şöyle yapacağım. İndir. Bakın arkadaşlar, ben hemen videoyu durdurayım. Bu başlayınca başlatırım ben de. Bakın burayı bir kopyalayayım. Size atacağım çünkü bunu. Hemen geliyorum arkadaşlar. Geri geldim. Bakın bir dakika bekledikten sonra indirecek dosya diye bir yer geliyor. Tabi belki 2-3 dakikada gelmiş olabilir, bilemiyorum ama. Arkadaşlar, bakın indirecek dosyaya tıklıyorsunuz. Şurada bir şey çıkıyor. Bunu kapatın. Bakın burada bir saat mi falan yazıyor. Bu nedir böyle, tövbe tövbe. Arkadaşlar şimdi bununla işiniz bitti. Bununla da bitti ama ben de açık kalsın. Şimdi arkadaşlar bunu inmesini bekleyip masa üstüne atın. Bakın ben normalde bu video 5 gibi gelecekti ama indirmesi biraz uzun sürdü. İnternete göre değişir bu arada. 75 MB yani çeyrek GB, çok büyük bir oyun değil bildiğiniz gibi Minecraft. İptal yapayım ben. Siz tabii ki de böyle yapmayacaksınız. Bekleyeceksiniz, atacaksınız. Bakın arkadaşlar şöyle bir yer gelecek. Bakın hemen böyle appdata, yüzde işareti appdata, yüzde işareti yapıp tıkladığımızda zaten buraya Minecraft geliyor arkadaşlar. Bu benim kendi Minecraft'ım olduğu için hemen bunu atacağım. Arkadaşlar Roma ile ilgili bir şeyimiz yok. Kapatalım şunu. Bakın arkadaşlar şöyle bir şey geliyor. Minecraft. Bakın şunun içindeki dosyayı atabiliriz. Bakın Minecraft 1.2 şöyle bir dosya geliyor. Basın bunu arkadaşlar iki kere. Kusura bakmayın bu ses için, bu bilgisayardan şey işte. Bakın next. Bu nereye indiğini değiştiremiyorsunuz. 300 MB boş istiyormuş. Create desktop icon, yani burada olsun mu? Ben istemiyorum arkadaşlar. Siz bunları yapın. Çünkü masa üstünüze gelsin. Ben istemiyorum. Install. Buna basmayacağım, ses olacak sonra. Bir saniye arkadaşlar, şunu ben kapatayım. Bakın Launch Minecraft yazdığınızda Minecraft açılır. Hemen açalım. Bununla işimiz bitti. Bununla bitti. Nerede buraya açtığımda nerede? Şuradan Minecraft benim zaten. Bakın arkadaşlar kurulum bu kadar. Ama siz de işte kabul ettiğinizde şuraya gelecek. Bu Minecraft buraya gelecek arkadaşlar.
Ben istemediğim için gelmedi. Ama siz de arkadaşlar karşınıza gelecek. Videom bu kadar. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Arkadaşlar ben bu arada bu ikonu yapacaktım aslında. İsmi sallayın ilk baş için. Buradan istediğiniz versiyonu seçebilirsiniz. Bakın 1.0.0'dan 1.8.9'a kadar var. Benim önerim ya 1.8.7 oynayın ya da 1.7'lerden bir şey oynayın. Aşağılara inmeyin daha çok. Onlar daha düşük bir sürümler. Bakın arkadaşlar ilk açmada uzun sürecek. Yani aslında o kadar da uzun sürmedi bende ama yani şuralarda falan biraz duraklamalar yapıyor arkadaşlar. Açın zaten direkt oyun açılır. Sonra tuşu dili yaparsınız. Zaten İngilizce dille kullanabilirsiniz. Anahtarını kurup oynarsınız arkadaşlar. Servere gidersiniz. Onu beni ilgilendirmez. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Bu kadar arkadaşlar anlatmak istediklerim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Like, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla rehber videosu istiyorsanız arkadaşlar abone olun. Aşağıda belirtebilirsiniz arkadaşlar tabii ki de hangi rehber videosunu istediğinizi. Diğer videolardan da haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar aşağıda belirtin. Bakın şöyle bir şey geldi. Bu dünyaya bastığınızda aşağı inip Türkçe seçeneğine basarsınız. Müzikleri de kapatmayın tabi de. Bakın müzik sound var. Yani azaltın bunu da, ben kapattım direkt videodayım. Evet arkadaşlar, bu kadar anlatmak istedim. Bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Like, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.